Evet, yeni bir videodan daha tekrardan selamlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi hızlı bir giriş yapıyorum videoya. Söyleyeceğim farklı farklı şeyler var. Birkaç olaya değineceğim. Şimdi abi öncelikle oyuna giriş yaptım. Şu an daha pazarları falan kontrol etmedim. Dün kurduğumuz pazarların hepsi aynı şekilde devam ediyor. Petersun'u attık falan filan, bir sürü zarar ettik. Onun üzerine de bir pazar kurmuştuk. Her şeyi ucuz fiyattan ucuz fiyattan indirdik attık pazara. O şekilde bir pazarı bakalım satabilmiş miyiz? Yani satabiliyor olmamız lazım diye tahmin ediyorum. Hiç bakmadım daha. Daha ruhtan ayrılmadan kanka 17 dakika 14 dakikası kalmış <laughs> itemleri ruhtan ayrılması. Bu arada bu haberi gördüğüm zaman stajdaydım, yani iş yerindeydim. Şöyle göstereyim sizlere ben bu haberi. Abi çok garibime gitti ya. Yani daha 2 gün önce ben bunun kararını verdim ve bugün böyle bir olay yaşanması. Geldik şimdi olayımıza. Merhaba. İki sunucuda çalışan ruh etkinliği geçici bir süreliğine durdurulmuştur. Net süre maalesef belli değil. Olası gelişmeleri sonra duyuracağız. Yani ne zaman artık ruhumuz olur, ne zaman bir şeyler yaparız bilmiyorum. Yani bugün saat 15'te bir bakım yapmışlar. Ben bunların hepsini tabii staj yerindeyken takip ettim. Yani maalesef oyuna giremiyoruz ama oyunu da takip etmeyi bırakmıyoruz diyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman bir bakım yaptılar. Üzerine bakımı tamamladılar. Üstüne de bir şey paylaştılar. Şöyle bir şeyler bir şeyler. 2 haftalığına maalesef ki ruh etkinliği gelmeyecek diyorlar. O süre uzar uzar beyler, o süre uzar. 2 haftalığına sunucular açılıyor demişlerdi. Her an kapanabilir demişlerdi. 1,5 sene oldu. 1,5 senedir sunucular açık ve bizim farmımız maalesef ki 1,5 senedir hakkı yeniyor. Biz de yapacak bir şey yok dedik. Dedik ki Bagjanamu'ya gidelim abi. Gitmeye devam edeceğiz bu arada beyler. Gideceğiz her türlü. Şamanımızı orada dizeceğiz. Ben bu seri için güzel şeyler düşündüm gerçekten aklımda ve bunları gerçekleştirebilmek istiyorum. Bakın bizim eski videolarda da var. Biz 7 kişi falan böyle bir gittik Alastor kestik beyler. Alastor kesmek o kadar zordu bu sunucularda. Hani her şeyimiz tamdı. Markasından balığına şununa bununa bir ton masraf yaptık. 7 kişi kestik. 23-24 dakikada belki kestik. Tam hatırlamıyorum süreyi. Yani çok zorlanarak kestik ve o geliri 7'ye böldük. Aynı zamanda bagjanamu sunucusunda her dakika Alastor kesiliyordu. Her 10 saniyede bir yeni bir Alastor kesiliyordu. Ve o sandıklar bakımlarla, geçişlerle bu sunuculara geldi. Şimdi benim hakkım yenmedi mi kanka burada? Ben normal sunucu oyuncusu olarak bu hakkın yendiğini düşünüyorum. Ne arkadaşlar kalsın, ne Van kalsın, Anadolu kalsın, ne Dandanakan kalsın kanka. TR artık tek bir sunucu. Bagjanamu olsun, geçsin gitsin yani. Umarım güzel satışlar olmuştur. Hemen geçip bakacağız. Buraya kadar sıktıysam sizi kusura bakmayın. Birazcık fazla konuştum. Tekrardan özür diliyorum. Sizlere video almak istiyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Evet abicim, geldik şimdi olaya. Biz dün ne kurduk kanka? Bir ton şimşek tılsımı kurduk. Bir ton ay ışığı kurduk. 2 pakette ay ışığı üzerimizde kalmış. Vallahi kastığımız tüm verdiğimiz emekleri dün bir hiç uğruna, pet efsunlu uğruna, şuradaki Allah'ın belası pet neredesin tipine koyduğum sen buradasın. Bunun uğruna kanka harcadık yani hepsinden benim <laughs> diyebiliriz. Şimdi pazarları kontrol edeceğim. Şuradaki soldaki kurduğum pazar benim Aura Farm'ıdır. Şu tarz bu tarz hani dedim ya yohara ürünleri satılmaz mantığında kurduğumuz bir pazardı. Hemen buna bakalım. Ben onun da SS'lerini bulursam önceki videodan tekrardan koyarım ekrana ya da bir önceki videonun son kısmında bu pazarları kurmuştuk. Birazcık satış var. Bu pazarda ufak tefek bir satış var. Ne yer gitmiş kanka. Buradan parçaların gittiğini görüyorum. Birazdan o çara da girip kontrol edeceğim. Şimdi asıl mesele bunun pazarında. Bunun pazarını ağzına kadar doldurduk beyler ve burada yaklaşık 500 won 600 wonluk bir tahmini söylüyorum. Bir rakam vardı satışa sunulmuş olan. Hepsini de ucuz fiyatlardan kurdum ay ışıklarına kadar. Bakıyorum kankacığım.
Kanka iyi para var. Bunun içinde iyi para var kanka bak. Tahmini şöyle bir rakam söyleyeceğim sizlere. Şöyle hesaplama yapıyorum. 50, 100, 150, 150, 200, 300, 300, 310, 320. 320 ya da 330 won. Bak beyler 320 ya da 330 won nokta atışı yaptığımı tahmin ediyorum. 320 ya da 330 won. 360 won üstüne 2T. 380 won. 380 wonluk bir satış yapmışız bir gecede. Bir gecede sadece. Yani dün bu saatlerde değil, gece saatlerinde kurdum. Bugün geldim 380 wonluk satışımız var. Bu pazarı da hemen kontrol etmek istiyorum. Kaç wonumuz var? Dün yaklaşık bir 200-250 won kadar şöyle olmuştuk. Onları da artık hani sattık. Okeyleri mokeyleri her bokumuzu sattık beyler. Stoğumuz mutoğumuz kalmadı. Şimdi diğer pazara da bir bakayım ben. Onda kaç won var? Onu da bir gösterelim sizlere. Yohara pazarından ucuz fiyatlara kurduk. Yani bedava ölü fiyatlara kurduk. Bir gecede sattığımız şeyler ne kadarmış? Bagjanamu fiyatlarının bir tık üzerinde ama satışta ona kıyasla o kadar yavaş. Ne satıldı ben de bilmiyorum vallahi. Bu pazara şimdi girip bakacağım hemen şöyle sizlere de ekranını veriyorum. Bir won karakterin kendisinde varmış. Pazarımızda da 7 won 581 emlik bir satış gerçekleşmiş. Buradaki silah fişim falan gitmiş benim sanırım. 3 won'a falan onu kurmuştum. Çok ucuza kurmuştuk onu. Umarım ki gitmiştir. Pazarda kaybolmamıştır. Çünkü güzel bir fişti. Biraz da harcamıştık yani 20-25 won kadar bir para harcadık ona. Her yerden zarar ediyorum. Yani oyunu oynadığım, adım attığım yer zarar. Bak şimdi şunu aldım. Şuraya gittim ya kanka zarar ettim ama. Kanka zarar ettim. Gene zarar ettim. Şu parayı da alalım. Ninja'ya aktaralım. Sonra arkadaşım borcunu verebiliyor muyuz? Veremiyor muyuz? Ona bir bakalım beyler. Dün yaklaşık bende 400-500 won vardı. Ona da 500 won küsur ödeyecektim. 100 wonluk bir eksiğim var diye. Kanka dedim Petepsun'da falan atayım 3-5 tane. Tutamadım tabii, sonunda alamadım. Olay buralara kadar geldi. Şu parayı da aktaralım. Bir diğer şamandan da parayı alalım. Bakalım ne kadar bir paramız var. O parayı değerlendirmeye çalışalım bu videoda. Evet şimdi geldik asıl senaryoya. Bakalım arkadaşı olan 524 wonluk borcumuzu ödeyebiliyor muyuz? İnanın beyler ben de oyunu sizlerle birlikte kontrol ediyorum. Geliyorum kaydı açıyorum. Gidiyorum kaydı kapatıyorum. Yani şu anki döngüm tamamen bu şekilde. Ne yapıyorsak sizlerin karşısında yapıyoruz. Yakın zamanda bu süreçte Twitch yayınlarında değerlendirmek istiyorum. Yorumlarda belirtirseniz fikrinizi, hani geliriz gelmeyiz. Bir de çok fazla güncel video isteyen arkadaş var. Onlar da haklı. Onlara da hak veriyorum. Şöyle 13 won önce bir aktaralım karakterimize. Şöyle alalım kankacığım. Şöyle bu karakter dizdim. Aynen. Şöyle birazcık karıştı ekranım. Aynen 13 wonumuzu almış olduk. Şimdi dünkü acı senaryoda bizim <laughs> 400-500 won gibi bir parada ne kadar harcadım, nasıl harcadım bilmiyorum. 144 won kalmış kankacığım. Bunu da bir alalım üzerimize şu şekilde tık diye. 157 won. Şimdi 524 won'a çıkmam gerekiyor. Kankacığım bizim pazarımızda kaç won var? Yerik yerik şunları alayım şöyle kanka hop. 517 won. Hoppa. Hemen arkadaşı PM'sini atalım. Şu parayı yemeden artık çünkü yok kanka Granada gidince bizim artık hani bir şeyler yapabiliriz. Böyle içerik paramız falan çıkmış olur. Bir şeyler var aklımda. Onları yapmak istiyorum. Param yok kanka. Şurada var da bu para gidiyor şimdi. Şöyle şuradan Oğlum şu, bak şu NPC'leri şunun içine koyun, çıldıracağım ya artık ya. Koymayın kanka, açamıyorum. Benim o kadar yeteneksiz biriyim ki açamıyorum kanka. 524 won tam olarak hesaplamışım. 12M'de şey bir T200M'de paramız kalmış kanka. Bir T200M harcayabiliriz. Daha fazlasını artık harcamıyoruz. Son paramız da bu. Hemen ben altta şöyle bir yazayım kanka. Borcunu ödemeye de bu kadar meyilli bir insan gördünüz mü kanka siz? Hemen yazalım. Bu arkadaş geceleri girebiliyor maalesef çalıştığı için. Ben de geceleri giremiyorum kanka. Won çıktı. Ne zaman gelirsin vereyim hemen. Şöyle hemen borcumuzu ödeme mailini de mesajını da atalım kendisine. 12 won'la da artık bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu Grena'yı hala satamadım. 220 won'a kuran var kanka. Çocuk geldi bana, kankam dedi sana kâr ettireceğim dedi. Sana şunu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapacağım. Al kanka bak ettirdin kâr. Benim aldığım itemden ne zaman kâr ettiğimi gördünüz ama. Bak 220 won'a kurmuş ya. Delirdiniz mi? Ben bunu var ya, şaman diyeceğiz diyoruz ya, ben bunu ona takarım. Vallahi acımam, takarım kanka, ben bunu satmam. Başka param olursa satmam ben bunu. Geri gidiyorum. Ah o 220 won'a sat. Dalaşmıyorum. Zaten arkadaşlara satılmıyor. Biz bunu satarsak bagjanamu da satarız. Burada inanın ki artık şu anda bu oyunu oynayıp da arkadaşlar da olup da ama aç sen de. Hani arkadaşlar da olup da bir kişi kanka. Bak bir kişi bile yoktur biliyor musun? Kusursuz Gren'i arayan. Diyen ki ben Yohara'ya gireyim de şu işleri şunları şunları yapayım, birazcık para harcayayım diyen bir kişi yoktur kanka hani. Bunu alırsa alırsa buradan ne bileyim lan dur ne yaptık 250'ye geri çekme. Arkadaşlar sunucusunda varsa yorumlarda belirsin. Kardeşim desin ben desin kusursuz Gren'i arıyorum. Aradığını hiç düşünmüyorum. Şunu ama satabiliriz ya. Bunu şu birazcık fazlalığa kaçtı. Bunu 45 won'a düşürüyorum kankacığım. Pazarda 50 won civarlarındaydı. Şunu da 45 won'a salla maske. Başka da bir şey yok gibi. Açalım pazarımızı. Doğru kurduk değil mi lan şu Grena'yı? Tamamdır, doğrudur. Bir kişi bile yoktur kanka dediğim gibi. Varsa yorumlarda belirsin, gelip kızacağım ona. Abi 230 won'a kuruyorum. Niye almıyorsun kardeşim? 220'ye kuruyor adam. Niye almıyorsunuz oğlum? Diğer sunucular 250-260 won bunlar beyler. Yani mükemmeline baktığın zaman, bak mükemmeline bakıyorum sizlerle birlikte. Mükemmeline baktığın zaman kanka 125 won. Sen bunu aldın üstü attın. 250 won harcadın. Geçti geçmedi yandı battın. Mantık tarz simyalarda 3 katı olması lazım. Sen bedavaya alıyorsun reis. Deneme riskini de almıyorsun. Niye almıyorlar anlamıyorum. En kötü gider artık şamana takarız yani dediğim gibi. Şimdi yapacak bir şeyler bulalım, birazcık video çıkaralım ya. Evet beyler aklımda bak düşündüm düşündüm dedim ki para lazım, para para money lazım. Dedim nereden para elde edebilirim? Farm da yapmıyorum. Saldım dedim. Tripliyim dedim. Farm da yapmıyorum dedim. Kanka tombalaya bir girdim. Binep binep baba. Çek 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 baba çek. 3-4 tane çardan aldım yıllardır. Bak Metin 2 oynarım. En az 6. yılıma girdim. 6 yıldır Metin 2 benim dünyamı alt üst etti ve app'le hani marka alabilecek çarlarım da oldu genelde. App oyun içinden alsak da o kadar çok aldık ki marka yetiştirdim ben bu tombalalara. Yemin ediyorum şu app kuponu piyasasına yön veren bir adam olduk yani yıllar boyunca. Neyse bunlardan bir app çıkartıyoruz. Tam olarak 3 tane, 4 tane, 5 tane ya da 8 tane mi?
6, 7, 8 tane çıkarırsak dün ettiğimiz zarar çıkıyor dedim beyler. Hemen şimdi şöyle gösteriyorum sizlere. İlkini açtım. Güneş Şedit'i aldım. Vuzi Savaş Sanatı aldım beyler. Bunu hissetmek lazım galiba. Çünkü bir tane arkadaş 2 gün önce attım videoda demiş ki kanka demiş ben demiş çıkarttım demiş. Bugün de yazmış, ben dedim bir daha çıkarttım yazmış. Kanka dedim yani ben niye çıkartamıyorum o zaman diyeyim yani. Ben neden çıkartamıyorum mesela hani. Bu binep bize yok mu? Herkese mi var? Bize niye yok? Mesela yıllardır bak yıllardır kaç tane tombala geçirmiş bir adamım. Bir kere çık be. Bir kere çık be. Ha bir kere lan. Bir kere göreyim lan. Vallahi diyorum bak binep çıksın mesela. Şu an binep çıksın. Nesne Market'te en karsız ne varsa gideceğim ondan alacağım. Bak bunu da böyle challenge olarak koydum. Yemin ediyorum iyi bir şekilde kullanmayacağım. Yeter ki çık göreyim lan. Yeter ki çık bir göreyim oğlum. Şu binep'i yeter ki çık bir göreyim kanka. Lan yeter ki bak şu tombalaya git yaparak mı acaba açsak be? Yeter ki çık bak göreyim. En karsız ne varsa, en gereksiz, en karsız ne varsa onu alacağım. Hani bari çık kanka yani. Alıyorum bunu alıyorum. Yok ben artık bu app şeylerine girmem. Kullanmayacağım. Şöyle bakayım. Buna da çıkmadı. Değil mi? Çıkmadın. Eyvallah eyvallah eyvallah. 60 hep çıktı az önce ona. Gözümden kaçmadı yani. 60 hep iyidir. Şimdi buna geldik. Bakalım. En karsız şeylerden almamı istemiyor musun gerçekten? İstemiyor musun oyun bak. Binep'i piş edeceğim kanka. Vallahi diyorum ya. Oğlum bir göreyim lan. Oğlum vallahi içinde kalıyor böyle şeyler bak. 60 kere falan kusursuz yakut denedik beyler yani. Alev attım, şunu yaptım. 60 ya 60 denemede bir tane 6'da 6 yok. Sadece bir tane ST Rod getirdim. Başka da bir şey getiremedim. Tombala'dan da nasip olmadı beyler. Tombala'dan da yüzümüz gülmedi. Vallahi diyorum çıldırtacak bu beni oyun ya. Oğlum çok yorgunum lan. Oğlum yap bir güzellik lan. Çok yorgunum lan. Vallahi çok yoruldum lan. Şş, hadi lan. Millete bin hep kardeşim. Bize gelince zargana. Baktım ben bir şey yapamıyoruz falan. Şuradaki paradan gene metal alıyorum. Zırhı deneyeceğim abi. Dün geçen artı 13'e zırh geçmişti ya. Onu deneyeceğim birazcık. O yüzden şöyle bir miktar 7 tane metal aldık. 3 tane daha bulursam 10 deneme yapalım. Belki 10 denemede artı 15 olur da tatlı olur. Gerçekten artı 15 olursa güzel olur. O zırh da gerçekten bayağı güzel bir zırh. Şu şekilde bunları da alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım ki geçirirler. Bir hepsini kontrol ettik. Arada büyülü demir maden karıştıranlar oluyor. Bu kardeşimiz öyle değilmiş. Emeğinin, alnının akıyla vurdu getirdi metalleri masaya. Al dedi kanka geçir dedi. Ben de şimdi gidip üstüme düşeni yapacağım. Geçireceğim zırhı metalle. Evet işte bir metal daha alıyoruz. Şu anda onlar eksiye eksiye gidiyor beyler. Umarım ki arkadaşı gene parasını verebilirim de veremezsem gene bir şeyler satarız diye tahmin ediyorum. Bunu da alalım bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Şu metalde bir şey sezdim. Bu kardeşimiz beni tanıdı aşağıdan yazarken. Bu metalin geçirebileceğini sezdim o yüzden. Bir deneyeceğim. Bakalım bu metal geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Şu metali uğurlu metal olarak koydum buraya. Şimdi iki metal daha gelecek, ondan sonra deneyeceğiz. Eyvallah kardeşim. Bereket versin diyelim. Şöyle bir yazalım da o ben kendime demem gerekiyordu. Şöyle iki metal daha alıyorum. 10 won'dan son harcamamızı da yapıyoruz. Az önce ay taşlarına baktım. 50'me düşmüş ay taşı. Şaka mı yapıyorsunuz babalar? 50'm nedir kanka ay taşına ya? Şakasın yani gerçekten. Şimdi şunu bir deneyelim bakalım ne eksik kaldı. Şöyle bir o yılan taşı. Arkadaşlar sonuçta ilk kez yılan taşı satılacak. Beyler bak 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 gidiyorum. Niye attın yere ya? Şunu alayım şuradan. Oy.
Oh bak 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 ne çıktı? Ruh kristali küpeleri çıktı. De geçelim şuradan bakalım. Aynen bak sıramızda o pazara bakıyor şu anda. Bizim kendi pazarımızdan ilk kez yılan taşı satıyoruz. Şaka gibi ya. Yılan taşı satıyorum şu anda. Oğlum, yani çok muazzam bir işmiş beyler yılan taşı satmak gerçekten. Yeterli oluyor mu bu arada? Şurası 10 deneme için. 800 tane lazım. Lazım değil. 200, 400, 600, 800 yetiyor. Hadi bakalım denemeye geçelim o zaman. 10 denemede de şunu artı 14 yapalım. Bugün de gerçekten güzel olur. Gerçekten güzel olur. Uğurlu metalin <sighs> sayısını da şu şekilde DJ ile belirleyeceğim. Eğer ki 50'nin üzerinde gelirse 3. sırada atıyorum. 50'nin altında gelirse de 5. sırada atıyorum abi. Baktım 50'nin üstünde geldi. 3. sırada uğurlu metalle deneyeceğiz. Uğurlu metalin geçirme oranının ben oldukça yüksek olduğunu hissediyorum şu anda. Hadi ilkini vurarak başlıyorum beyler. Attan emin yapacağım. Bu taktik gerçekten işe yarıyorumsu bir taktik. Şöyle uğurlu metalle vuracağım. Uğurlu metal sanki bize bu zırhı bugün artı 15 yaptıracak değil mi? Hop indik. Neye heyecanlanıyorum biliyor musun beyler? Hani bu inci almamışız da. Orada bir lag oluşuyor ya hani aşağıda yazıyor. Bu attan indiğiniz zaman genelde böyle bir lag olduğu zaman geçiyor. Ondan çok heyecanlandım. Ama tabii geçmiyordu. Haydi kankacığım. İlkini vurdum. Başarısız sonuçlandı. İkinci şu şekilde. Tamam hayır tamam hayır. Tamam tamam. Yandı. Üçüncü sırada uğurlu metalimizi uğurlu metali üstüne koyarak vuracağım. Tamam hayır çok odaklıyım. Başarı tamamlandı yazısına çok odaklıyım. Ve başarı tamamlandı. Uğurlu metal de geçmedi beyler. Uğurlu metal de geçmedi. Takabileceğim bir şey yok üzerime ya maalesef ki. Birazcık yer değiştirelim. Köye gideceğim, köyde basacağım. Orta halli bir şansın var dedi. Bu arada en son attığım DC'nde 100 geldi. Yolda giderken bir tane şöyle arada vurmak istiyorum ama yakalamaya çalışacağım beyler. Bu da benim challenge'ım olacak şu anda. Yakalayamadım gene. Birazcık... Oğlum çok hemen gidiyorsun sen de ya. Tamam gerek yokmuş kanka. <laughs> Hiç vurmaya gerek yokmuş. Son 6 denememiz kaldı. Abi geç be. Ya geç lütfen geç. Hiç artı 15 zırh basamadım da. Oldu zırhım oldu ama 2.5K onu aldım onu da ama hiç basamadım. Şu araya geldim. Burada ben çok zırh bastım. Ya burada çok item bastım. Zamanında gerçekten bayağı item geçirdim burada. Gene attan in bin yaparak basacağım. Seri seri vurmaya başlayacağım bu sefer. Son tamam hayırlı metalimiz olsun bu. Şöyle bak bir şey yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım? 15'e kadar sayalım kanka. Bu arada videoyu doldurmaya çalışıyorum. Bunu fark eden arkadaşlar şu anda beğendi bile. Hani <laughs> süre geçirmeye çalışıyorum çünkü içeriğim çok kısıtlı. Şöyle 1, 2, 3, 4, şöyle 12, şöyle 13, haydi böyle de artı 14. Geçmedi. Şimdi seri seri vurma kısmına geliyoruz beyler. Vurdu, girdi. Baba geçmedi, geçmedi. Safra mafra diyor. Son 3 denemeye giriyorum. Bu da yanıyor. Bu da yanıyor.
Oo. Bugünü de bir 60 won zararla çıtırından kapattık gibi. Oh. Ben günün zararını daha da arttırmak istiyorum. O yüzden bir tane şöyle 15 won 95 M'e alırsam ama 76 küsürlük alacak gene. O yüzden şu Karaton Bey'i kardeşimizi hiç almadık galiba. Bunlar pahalı zaten bu Petef Sunnalar. Elite Force kardeşimden de hiç almadım. Karaton Bey'inden dün almış olabilirim. Dün almamın üzerine bu arkadaş pahalıya da kurmuş olabilir. O yüzden Elite Force kardeşimden bir tane de senden denemek istiyorum kardeşim şansım. Şu arka sayfayı bir bitirelim. Bunu da alalım. Şöyle bir zararımızın üstüne zararı ekleyerek gelelim pet sekmesine. Zararımızın üzerine zararı ekleyerek bu arada günü bir gün falan olursa çok fena sıçışlara gireriz. Bir 16 wonumuz daha gider. Bunu da atalım. Şöyle bakalım. Tip 3. Oh, bir 16 won daha girdi. O zaman bu videodan da bu kadar olsun diyelim. Keyif aldıysanız çıkmadan bir beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten çok yorgun bir dönemden geçiyorum. Oyunda gördüğünüz gibi bizi sürekli sürekli ama sürekli yormaya devam ediyor abi. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Bugün de yeteri kadar zarar ettiğimizi, güzel bir oh çektiğimizi. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Diğer videolara da gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Oh.